Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün dersimizde elektroskop ve Coulomb kuvvetini inceleyeceğiz. Elektroskoptan başlayalım arkadaşlar. Elektroskop bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise yükünün cinsini anlamak için kullanılan alete elektroskop diyeceğiz arkadaşlar. Şu genel şekli şu şekildir arkadaşlar. Topuzdan, metal bir topuzdan, metal yapraklardan, cam fanus ve plastik tıkaç ve yalıtkan ayaklardan oluşur arkadaşlar. Eğer şekildeki gibi yapraklar kapalıysa arkadaşlar, herhangi bir açılma meydana yok ise bu elektroskop nötrdür diyeceğiz arkadaşlar. Şekildeki elektroskop yaprakları kapalı ise top, e, topuz nötrdür. Yani elektroskop da nötrdür aynı zamanda. Gelelim aynı tür yüklü cismi elektroskopa yaklaştırma durumunda nasıl bir e, izlenim meydana gelecektir? Ona bakalım şimdi. Eksi yüklü elektroskop, elektroskopum var. Aynı cins yüklü, cis, aynı cinsi yaklaştıracağım. Aynı cins cismi yaklaştıracağım. Nedir? Eksi yüklü cismi yaklaştıracağım. Elektroskop eksi, eksi yüklü cismi yaklaştırıyorum. Buradaki eksi, topuzdaki eksileri bir nevi bu cisim yapraklara doğru itecektir arkadaşlar. Yapraklara doğru ittiği zaman bu yapraklardaki elektron fazlalığından dolayı birbirini itecektir ve yapraklarda açılma meydana gelecektir. Art, eksi eksiydi bu arkadaşlar. Artı artı da olsa yapraklarda biraz açılma meydana gelecektir. Zıt yüklü cismi elektroskopa yaklaştırırsak ne olur arkadaşlar? <clears throat> Elektroskop eksi yüklü olsun. Yaklaştırdığım cisim artı yüklü olsun. Bu artı, artı, artı yüklü cisim yapraklardaki eksileri bir nevi biraz kendine doğru çekecektir arkadaşlar. Yani çektiği zaman ne olacaktır? Bu biraz kapanacaktır. Artı yaklaştırdım. Eksiler yapraklardaki eksileri biraz kendine doğru e, çekti. Yapraklar ne oldu? Kapandı. Biraz kapandı. Tamamen kapanma nasıl olur arkadaşlar? Şayet yükleri eşitse aynı e, on Q, bunun da on Q ise tamamen kapanır. Sanki bu yapraklar nötr hale gelir artık. Yükler eşitse yapraklar nötr hale gelecek. Bütün e, bütün eksileri topuzda toplayacaktır arkadaşlar. Peki önce tamamen kapanıp sonra yeniden açılma nasıl gözlenir arkadaşlar? Çok çok fazla, bu yaklaştırdığım cismin yükü çok çok fazla ise birazını çekecek. Ondan sonra nötr hale gelecek burası. Burası nötr oldu. Artık burada artık artı yükler var. Bu artı yükler tekrardan yaprakları önce tamamen kapatıp sonra açacak. Buradaki fazla yükle. Çok çok fazlaysa şey, çok çok fazla yüklü bir cismi elektroskopa yaklaştırırsam önce tamamen kapanıp sonra açılma gözlenecek arkadaşlar. üç durum var. Zıt yüklü cismi elektroskopa yaklaştırırsak. <clears throat> Gelelim aynı yüklü cismi elektroskopa yaklaştırırız. Dokundurma. Bu sefer dokunduracağız arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmeye benzer bu. Yapraklarda biraz kapanma, biraz daha açılma, hareket etmeme durumları gözlenebilir. Bu da aynen e, eğer bunun yaprakları e, şey, yaklaştırdığım cismin yükü topuzun yükünden ya da elektroskopun yükünden fazla az ise biraz kapanma kapanma meydana gelecek. Eğer eşit ise Biraz e, biraz kapanma, biraz daha açılma. E, daha fazla ise eksi yüklü cismi dokundurdum. Buradan buraya artık yük geçiş fazla olacak. Fazla fazla yük oldu. Ne yapacak fazla yükü? Yapraklara iletecek. Yapraklar biraz açılacak. Hareket etmeme durumu nasıl olur arkadaşlar? Eğer yükler eşit ise, ikisinin yükü de eşit ise ne oldu? Artık yük paylaşımı olmayacak. Hareket etmeyecek yapraklar. Üç durumunda da var arkadaşlar. Biraz kapanma, biraz daha açılma, hareket etmeme durumları gözlenir. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz soğuk aldım gibi sanki. Zıt yüklü cismi elektroskopa dokundurma. Yapraklarda ne gözlenir diyoruz arkadaşlar. Eksi yüklü elektroskop var ve artı yüklü cismi dokunduruyorum. Eğer diyorum ki cismin yükü elektroskopun yükünden küçükse biraz kapanma meydana gelecek. Cismin yükü elektroskopun e, yükünden küçük ise biraz kapanma. Cismin yükü elektroskopun e, yüküne eşit ise tamamen kapanma. Yükler eşit, tamamen kapanma. Buradaki eksilerin hepsini kendine doğru çekecek. Artık burası nötr hale gelecek. Tamamen kapandı. Eğer cismin yükü elektroskoptan büyük ise önce kapanıp sonra açılma meydana gelecek arkadaşlar. Aynen yaklaştırma gibi. Zıt yüklü cismi elektroskopa yaklaştırma gibi. Bu özellikle şu özellik birbirine benzer arkadaşlar. Nötr elektroskopa yüklü cisim yaklaştırırsak ne olur peki arkadaşlar? Nötr elektroskopa yüklü cisim yaklaştırırsak. Nötrdü başlangıçta, yapraklar kapalı durumda. Yüklü cismi yaklaştırdım. Eksi yüklü cismi yaklaştırdım. Ne yapacak? Artı yükleri. Bu nötr, nötrde artı eksiler birbirine eşittir nötr demek. Yapraklardaki artı yükleri topuza doğru çekecek. Ve yapraklar eksi yüklenerek biraz açılacak arkadaşlar. Aynı şey pozitif yüklü cismi nötr elektroskopa yaklaştırırsak da gözlenecektir arkadaşlar. Bu sefer yapraklar artı yüklenip biraz açılacak. Topuz eksi yüklenecek. Bütün eksi yükleri topuza çekecek. Kim? Artı yüklü cisim. Şayet artı yüklü cisim yaklaştırırsam. Peki arkadaşlar, nötr cisme nötr cisim yakla, nötr elektroskopa nötr e, cismi yaklaştırırsam ne gibi e, yapraklarda ne gibi bir durum meydana gelir? Hiçbir hareket gözlenmez arkadaşlar. Etkileşim olmaz yani. Nötr cisim nötr elektroskopa yaklaştırıyoruz veya dokunduruyoruz. Hiçbir etkileşim olmaz. Gelelim Coulomb kuvvetine arkadaşlar. Bu elektroskoptaki e, elektronların hareketi tamamıyla Coulomb kuvveti sayesindedir arkadaşlar. Bu elektriksel kuvvetin statik olan yüklerin birbirini itmesi veya çekmesi münasebetiyle ortaya çıkıyor. O yaprakların açılması, kapanması, dokunmayla elektriklenme, etkili elektriklenme tamamıyla Coulomb kuvvetidir arkadaşlar. Aradaki etkileşim Coulomb etkileşimidir. <clears throat> Coulomb kuvveti diyoruz arkadaşlar. Elektrostatik kuvvet bir diğer adı ya da elektro elektriksel kuvvet diyeceğiz arkadaşlar. Nedir bu? Elektrik yüklü cisimler arasındaki itme ya da çekme kuvvetidir. Vektörel bir büyüklük olup türetilmiştir arkadaşlar. Birimi kuvvet diyoruz, Newton'dur.
Şöyle iki tane pozitif yüklü cisim olsun. Q bir ve Q iki. Bu bunu bu tarafa doğru itecek. Bu da bunu bu tarafa doğru itecek. Aynı büyüklükte fakat zıt yönde birbirine itecekler arkadaşlar. Vektörel olduğunu unutmayın. Şuradaki F sağa doğru, buradaki F sola doğru. Büyüklükleri eşit ama vektörel bakımından incelersek biri sağa, biri soladır. Sonuç itibariyle şunun bunun buna uyguladığı kuvvet F, bunun buna uyguladığı kuvvet F'tir. Birbirine eşittir. Zıt yüklü cisimler arasındaki çekme kuvveti, bunlar şurada itme uygulanıyor. Burada ise birbirini çekecekler arkadaşlar. Zıt yüklü cisim. Yine bu, bunun, bunun üzerindeki çekme kuvveti F, bunun bunun üzerindeki çekme kuvveti F. Arada D uzaklığı var arkadaşlar. Yüklerim eksi artı. Gelelim bu kuvvetin büyüklüğü nedir arkadaşlar? Bu F kuvvetlerinin büyüklüğü nasıl formülize eder? F eşit K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesidir arkadaşlar. Nelere bağlıdır bu F elektriksel kuvvet? İşte yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, yüklerin arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır arkadaşlar. Burada K, K diye bir sabit var. Geçen dersimizde bahsetmiştik. Bu da Coulomb sabitidir arkadaşlar. Değeri dokuz çarpı on üzeri on dokuz Newton metre kare bölü Coulomb karedir arkadaşlar. K'yı bu, şek bu şekilde de formülize edebiliriz. bir bölü dört pi epsilon sıfırda değeri de vardır. <clears throat> Gelelim bununla ilgili soru çözümlerine arkadaşlar. Aralarında D mesafesi bulunan Q bir ve Q iki yüklerinin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'miş. D mesafesi var arkadaşlar. Q bir, Q iki yükü birbirine kuvvet, uyguladığı kuvvet F'miş. Bizde ne diyor? Yüklerin büyüklükleri aynı kalmak şartıyla, yani Q bir, Q iki değiştirme kalmak şartıyla yükler arasındaki mesafe dört D yapılırsa son durumdaki kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Şu mesafeyi diyor arttıralım arkadaşlar. Önce neye F demiş? F eşit K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklık neydi başlangıçta? D. D kare. Bu ifade diyor ki F ise şu ifade, F ise şu ifade ne olur? Yani F üssü eşit K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü dört D'nin parantez karesi arkadaşlar. O da on altı, on altı D kare yapar. on altı D kare. Bu F ise bu kaç F'tir arkadaşlar? Şurayı görünüz. Şu, şu ifade F. Şu ifadenin kendisi F. O zaman bu da neye eşit olur? F bölü on altıya eşit olur arkadaşlar. F bölü on altıdır cevabımız. <clears throat> Gelelim biraz işlemli sorulara.
Aralarında bir metre mesafe bulunan ve yükleri sırasıyla artı iki kulomb ve üç kulomb olan noktasal yüklerin birbirine uyguladığı, uyguladıkları itme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Aralarında bir metre mesafe varmış arkadaşlar. Değeri birinin üç kulomb, diğeri iki kulombtur. <coughs> Bunların birbirine uyguladığı kuvveti soruyor arkadaşlar. F eşit K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi. D kare. O da eşit. K'yı yazalım arkadaşlar. Burada soruda vermemiş ama almamız gerekiyor. dokuz çarpı on üzeri on dokuz Newton çarpı metre kare bölü kulomb kare. Çarpı Q bir kaçtı arkadaşlar? iki kulomb. iki kulomb çarpı üç kulomb bölü aradaki uzaklığın karesi bir metre kare olur. bir metre kare. Birim analizden de bakın arkadaşlar, F Newton olarak çıkan metre kareler gidiyor. Şurada C ile C kulomb kare gitti. Ee, şunun değeri ne olur arkadaşlar? iki kere üç altı, altı kere dokuz, on kere olsa altmış, elli dört. elli dört çarpı cevabı elli dört çarpı on üzeri on dokuz Newton büyüklüğündedir arkadaşlar. Birbirlerine uyguladığı kuvvet. Gelelim şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Q bir, Q iki, iki verilmiş arkadaşlar. dört dört Q ve dokuz Q aradaki uzaklık beş metredir. Şekildeki sistemde Q üç yükünü, herhangi bir Q üç yükünü Q bir yükünden ne kadar uzağa konulmalı ki dengede kalsın? Elimde bir e, Q yüküm var. Q üç yüküm var. Bunu buraya mı koymalıyım? Buraya mı koymalıyım? Yoksa şuraya mı koymalıyım ki dengede kalsın? İkisinin işareti de artı arkadaşlar. Demek ki seçtiğim, koyacağım yükün işareti pek mühim değil. Eksi de olsa artı da olsa fark etmeyecek. Şuraya koysam arkadaşlar, artı yükünü şuraya koysam artı olsun benim yüküm. Şuraya koysam bu bunu bu tarafa doğru itecek. Bu da artı artı iter arkadaşlar. İkisi de bu tarafa doğru itecek. Peki buraya koysam arkadaşlar yine artı yüklü cisimdir. Bu Q üç yükünü buraya koysam artı seçtim, varsaydım, kabul ettim. Buraya koysam yine bu, bu, bu tarafa doğru iter. Bu da bunu bu tarafa doğru iter. Dengede kalmaz. Yani hareket edecek. Eksi olsa peki eksiyi buraya koydum arkadaşlar. Bunun yükü eksi olsa bu kendine doğru çekecek. E bu da kendine doğru çekecek. Yine dengede kalmaz. Buraya koysam eksi Q üç yükünü bu tarafa doğru, ikisi de bu tarafa doğru kendine çekecek. Demek ki ikisinin arasına bir yere koymalıyım. Hadi şuraya koyalım arkadaşlar. Q üç yükünü artı da olsa eksi de olsa fark etmez. Q üç yükü dedim ki burada olsun.
Şu mesafede Q birden ne kadar, Q bir ikiden ne kadar uzağa konulmalı ki dengede kalsın diyoruz. Şimdi bu bunu bu tarafa doğru itecek arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Bu da bunu bu tarafa doğru itecek. Eğer bu kuvvetler eşit büyüklükte ve zıt yönde çıktıysa dengede kalır arkadaşlar. Bileşke kuvvet sıfırdır. Şu an bunun üzerine Q üç iki üzerine etkiyen kuvvetin sıfır olmasını istiyorum. Şimdi şu uzaklığa arkadaşlar x diyeceğim. E, tamamı beş idi. Şurası ne kaldı? beş eksi x. O zaman bunun buna uyguladığı kuvvetin büyüklüğü eşit olmalı Q ikinin Q üç ikine uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne. Ki ben x'i bulayım. Aradığım şey aslında benim x'tir. O zaman şöyle diyorum arkadaşlar. K çarpı Q bir çarpı Q üç bölü aradaki uzaklığın karesi x kare. Eşit olmalı diyorum. Yine K çarpı Q iki Q iki çarpı Q üç bölü aradaki uzaklığın karesi. Neydi aradaki uzaklık? beş eksi x'in parantez karesi arkadaşlar. beş eksi x'in parantez karesi. Gördüğünüz gibi Q üç ikinin pek de bir değer, bir anlamı yok. Bir anlam ifade etmiyor. Sadeleşiyor arkadaşlar. K da sadeleşti. Şimdi Q bir ve Q iki yüklerini yazalım arkadaşlar. dört Q verilmiş, dokuz Q verilmiş. Ee, Q bir dört Q, dört Q bölü x kare eşit olmalı. Q iki dokuz Q bölü beş eksi x'in parantez karesi. Yine burada Q'lar gitti. X'i buradan bulabileceğiz arkadaşlar. Ve her iki tarafın kökünü alayım arkadaşlar ki şu e, şu kareyi uğraşmayayım. Parantezin karesini almayayım ayrı ayrı. Ne gelir buradan arkadaşlar? iki bölü x iki bölü x eşit oldu. Buradan üç çıktı. Kök dokuz bölü beş eksi x oldu arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yapılıp üç x üç x eşit iki kere beş on eksi iki x eksi iki x'i bu tarafa atarsam beş x, her iki tarafı beşe bölersem x eşit iki metre olmalı arkadaşlar. Yani şuraya koyarsam x eşit iki metreye, şurası iki metre olursa cisim dengede kalır. Ne sağa hareket eder ne de sola arkadaşlar. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Eşit bölmendirilmiş bir grafik verilmiş. Q bir Q iki yerleştirilmiş. Tabi bileşke kuvvet F'tir demiş. Biz F'i belirtmemişiz. Şöyle diyelim o zaman. Şu olsun arkadaşlar. F.
Şu iki yükünün Q yüküne uyguladığı bileşke kuvvet F kadarmış arkadaşlar. Yani düşey düzlemde düşeyde bir, yatayda üç şiddetinde üç F şiddetinde kuvvet uygulamış. Şimdi ne diyor bize? Q bir bölü Q iki oranı nedir? Şu ikisinin Q yüküne uyguladığı kuvvet, bileşke kuvvet ikisinin toplamı, ikisinin uyguladığı elektriksel kuvvetin toplamı şu yönde verilmiş bize arkadaşlar. Bizden Q bir Q ikinin oranı nedir? Q birin Q ikiye oranı nedir diye soruluyor. Şayet e, bu artı yüklüdür arkadaşlar. Artı yüklü cisim. Demek ki Q bir bunu bu tarafa doğru itmiş. Q iki de bunu bu tarafa doğru itmiş. Nereden anlıyorum? Tamamıyla bileşke kuvvetin yönüne bakarak. Demek ki Q bir ve Q ikinin değerleri artı artıdır arkadaşlar. İşaretleri artı artıdır. Neden? Çünkü bu tarafa doğru çıkmış. Eğer bileşke kuvvet bu tarafa doğru olsaydı eksi eksi olurdu. İkisi de kendine doğru çekiyor. Şimdi gelelim. Bunu bileşenlerine ayırdık arkadaşlar. F kuvvetini üçe bir şeklinde. Buna F dedim. Bu da üç F olsun. F eşittir. F eşittir. K çarpı Q bir çarpı Q bölü aradaki uzaklık arkadaşlar. Hadi buna D, D, iki D. iki D'nin parantez karesi o zaman dört D kare gelir. üç F dediğim şey ise K çarpı Q iki çarpı K çarpı Q iki çarpı Q bölü aradaki uzaklık yine iki D'nin parantez karesi dört D kare gelecek arkadaşlar. Benden Q bir bölü Q iki oranı isteniyor. Her iki tarafı oranlayayım. Q'lar gidecek arkadaşlar. D kareler gidecek. dörtler gidecek. K'lar gidecek. F'ler gidecek. Burada kaldı bir. Burada kaldı Q bir bölü Q iki ise Q bir bölü Q iki oranı bir bölü üç bulunur arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. İyi günler.